Selamün aleyküm canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Mutfağımıza hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Bugün şöyle tavuk aldık. Ne küçük incik ne büyük. Orta şey. Şimdi bunu bir güzel yıkayacağım. Yıkadıktan sonra yavaş yavaş tenceremde yapacağım. Şimdi bunları şöyle yıkayalım. Parçalı but al demiştim. Eşim de gitmiş bundan almış. Biz de dedik hadi böyle olsun. Şöyle. Bu da çok küçük değil. Şimdi ben bunları yıkayayım. Şimdi bunun ismi mühürleme tencere yemeği. Üç tane şöyle büyük boy patates. beş tane soğan. Üç tane şu şekil yeşil biber. Şöyle tavuğumu da güzel yıkadım, temizledim. Derilerini şey yaparak kendisini de şöyle açtım. Şöyle aralarını açarak. Şimdi bu patateslerimizi şu şekil doğrayacağız. Şöyle. Bunların hepsini böyle doğrayalım. Şöyle uzun uzun. Soğanlarımız da arpacık soğan olsa daha iyi. Ama olmadığı için bunları da şöyle ortadan ayırarak şöyle ayıracağız. Soğanımızı da ayırdıktan sonra şöyle biberlerimizi ayırarak şimdi tenceremizin altını yakalım. İyice ısınsın. Güzel, çok ısınacak, ısınması gerek. Şimdi bunları atıp tavuklarımızı mühürleyeceğiz.
Şimdi ısınmış olan tenceremin içerisine şu hazırlamış olduğum butları teker teker şöyle içerisine yerleştireceğim. Soteleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle hepsini. Tenceremiz sıcak olacak. Çok güzel şöyle yıkadım. Baharatlarını koymadım. Baharatları daha sonra konacak. Altını biraz kısalım şöyle. Çok güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir yemek oluyor. Aynen tandır lezzetini veriyor. Her zaman fırında yapıyordum. Bu daha ayrı. O fırın yemeği, bu tencere yemeği. Arkalı önlü güzel kızaracak. Kızardıktan sonra patateslerimizi de yine aynı yapacağız. Biberimizi de daha sonra soslayarak bunları size göstereceğim. Evet, şöyle tavuklarımız yavaş yavaş mühürleniyor. Şöyle kızarsınlar hafif. Çok kızartmayacağız. Arkalı önlü şöyle kızartalım. Patateslerimizi de aynı şekilde yapacağız.
Şimdi şöyle mühürlenen tavuklarımızı yavaş yavaş çıkarıyoruz. Burada böyle tekrar yerine böyle başkasını koyuyoruz. Aralarını açacağız. Şöyle açınca daha hoş, daha güzel, daha lezzetli oluyor. Aroması da hoş oluyor. Ayrı bir lezzet katıyor. Böyle yağda, yağsız kendi kendine çevirdiğimiz zaman bütün baharatlarını daha sonra koyacağız. Şöyle hepsini bu şekilde yapalım. Şimdi şöyle biberlerimizi de biraz şöyle çevireceğiz. Burada tavuklarımızı hazır ettik. Şimdi biraz biberlerimizi de şöyle hafif dönsün. Daha sonra patateslerimizi de aynı işlemden geçirerek yemeğimizi bastıracağız. Haşlama gibi olmuyor. Daha ayrı güzel bir lezzet oluyor. Hepsini az az bu şekil. Çok pişmeyecek. Şimdi burada da baharatlarımız karabiber, kimyon, tuz, şöyle biraz e, toz biber. E, sarımsağımız şöyle beş diş sarımsak. Evinizin ailesine göre yaparsınız. Az çok siz onu kendiniz ayarlayacaksınız. Az iki kişi olursunuz, ona göre etinizi, e, tavuğunuzun, patatesinizi, soğanınızı siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Aile şeyine göre. Şimdi biberlerimizi çıkarttık, patateslerimizi. Onları da biraz şöyle çevirelim.
Daha sonra da şöyle soğanımızı ekleyeceğiz. Az önce söylemiştim. Buna küçük arpacık soğan güzel oluyor. Olmadığı için biz de onları koyduk. Şöyle. Bu da biraz çok hafif şöyle sotelensin. Daha sonra hepsini baharatımızı koyarak bastıracağız. Şimdi şöyle patateslerimiz de yavaş yavaş oluyor. Şimdi bu patatesimizin, patatesimizin içerisine şöyle soğanlarımızı ekleyeceğiz. Soğanı da biraz böyle yine aynen şöyle soteleyelim. Hepsi aynı işlemden geçecek. Biberimizi de burada yaptık. Tavuğumuz da burada hazır. Şimdi hepsinin yapılışını size göstereceğim. Çok güzel bir yemek oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi soğanımızı ekledik. Bunun içerisine şöyle birazcık çok az salça. Yarım yemek kaşığı kadar. Şöyle biraz sıvı yağ ekleyeceğiz. Yağımızı da az ekleyelim. Tavuk yağlı olduğu için. Şimdi bunu bununla bir güzel karıştıralım. Şöyle salçamızla beraber. Şimdi bunun içerisine şöyle hazırlamış olduğum baharatlarımı şöyle ekliyorum.
Ya devam et, devam et. Güzeldi.
İçerisine şimdi şöyle soymuş olduğum sarımsaklarımı yavaş yavaş doğruyorum.
Ben şarkı yap. Devam et.
Tabii tabii.
Şöyle sarımsaklarımızı da ekleyelim. Yine onu da bir çevirelim şöyle. Baharatlarını da, bütün baharatlarını ekledim.
O nerede? O nerede?
Şimdi bunun üzerine şöyle tavuğumuzu yerleştireceğiz. Altını kapatayım. Şöyle tavuklarımızı şu şekilde yavaş yavaş şöyle yerleştirelim.
Tabii tabii.
Ocağımızın altını kapattım. Daha sonra açacağım. Bunları yerleştirdikten sonra şöyle bir ters bir doğru yaptığımız zaman hepsi yerleşiyor. O yaptığımız malzemelerimiz altında kalacak. Şöyle. Şöyle yaptım. Şimdi elimi yıkayayım. Şöyle canlarım, şimdi sizlere göstereyim. Şöyle döşedim tavuğumuzu. Bu döşemiş olduğum tavuğun üzerine şu biberlerimi yerleştireceğim. Bu biberlerimizi de yerleştirelim. Tadına doyamayacağınız bir yemek oluyor. Yanına da bir pirinç pilavı yaparız. Bunun yanında pirinç pilavı gider. Şöyle. Şimdi bunun içerisine iki su bardağı su ekleyeceğim. Şu bardağımızda iki bardak su. Şöyle iki dolu bardak su ekliyorum. Evet, şimdi bunun altını yakalım. Ağzını kapatalım. Bu yavaş yavaş pişsin.
Şimdi şöyle yaptım. Yemeğimizin son hali bu. Şimdi böyle bütün baharatlarını da ekledim. Salçasını da altından patatesle beraber koydum. Şimdi bu şekil çok güzel oluyor. Şimdi bunun ağzını kapatalım. Şöyle bir güzel pişsin. Servisimizi yaparken size gösteririm. Şöyle. Bu tencere yemeği arkadaşlar. Her zaman tepside, elektriklide yapıyordum. Bu tencere yemeği oluyor. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Allah hepinizden razı olsun. Allah ne dileğiniz varsa kabul etsin. Şimdi şöyle biraz pirinç pilavı yapacağım. Önce yağımı ekleyeyim. Burada da yemeğim şöyle pişiyor. Pirincimizi de yıkadım. Şimdi şöyle içerisine, ısınmış olan yağımızın içerisine şehriyelimizi şöyle yavaş yavaş ekleyelim. Yusuf çok şehriyeli sevmiyor arkadaşlar. Yine de koyduk. Şimdi bunu güzel güzel kavuralım. Şöyle şehriyelimiz kızarana kadar. Burada da şöyle kaymak aldık. Biz sabah, sabah kahvaltısında çok seviyoruz. Devamlı alıyoruz. Şimdi kaymağı şöyle, kaymak da yüz lira olmuş arkadaşlar. Kilosu yüz lira olmuş. Bir buçuk kilo kaymak bu. Şimdi bunu tencereme aldım. Şimdi şöyle az sonra bunu pişireceğim. Daha sonra soğuduktan sonra yoğurt mayalıyor gibi mayalayacağım. Yoğurt kadar öyle şey olmayacak. Üzerini çok örtmeye gerek yok. Kaymak olacak dostlarım. Kahvaltı yanında yemek için. İsteyen yağ da yapabilir çok olduğu zaman. Bu bir buçuk kilo. Şöyle şehriyelimiz yavaş yavaş kavrulsun. Yemeğimiz de burada bir güzel pişiyor. Görünümü dahi güzel.
Şimdi şöyle güzel kızarmış olan şehriyemizin içerisine pirincimizi aktaralım. Pirincimizi de şöyle yağda güzel çevirelim. İki kase pirinç. Buna dört kase su koyacağız. Şurada şöyle tavuk suyumuz, et suyumuz arkadaşlar, yanlış söyledim. Şöyle dolaba koyayım. Böyle pilav yapacak zaman çıkarıyorum, içine ekliyorum. Şimdi pilavımız böyle, pirinçlerimiz güzel güzel şöyle kavrulsun. Pilavımız güzel olsun. Şimdi şu et suyumuzu da ekleyelim. Bunun içerisine önceden ölçüp koyduğum şöyle kaynayan suyumu, dört kase suyu şöyle aktarıyorum. Şimdi bunun içerisine bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyerek ağzını kapatacağım. Hadi hoşça kalın canlarım. Kaynadıktan sonra kısık ateşe geçirerek pilavımı pişirmeye devam edeceğim. Evet, şimdi pilavım pişti. Altını kapattım. Şöyle biraz dinlensin. Ağzını kapatalım, pilavımız dinlensin. Burada da şöyle koymuş olduğum kaymak. Kaymak süt gibi pişmez dostlarım. Şöyle hafif kabardığı zaman hemen altını kapatacaksınız. Yoksa taşar. Öyle süt gibi kaynamaz. Şu gördüğünüz bir buçuk kilo kaymak yüz elli T L. Allah yardım etsin. Olmayanların da Rabbim birini bin versin. Vallahi şöyle her şey pahalı. Allah herkese yemek nasip etsin Rabbim. Şöyle şimdi kaymağın pişişini de size göstereyim.
Bak yavaş yavaş domur domur olduğu zaman krema pişiriyor şeklinde. Şimdi kapatacağız. Yoksa bu taşar. Bir taştığı zaman içinde hiç kaymak kalmaz. Öyle süt gibi pişirmeyeceğiz. Şimdi bunun altını kapatalım. Şöyle. Soğuduktan sonra da güzel mayalarız. Daha sonra da dolaba koyarak kahvaltı yanında bitiririz. Burada da yemeğimin pişmiş son hali. Şimdi servisimi yapacağım. Evet, şimdi servisimizi yaptım. Şöyle yemeğin pişmiş halini size göstereyim. O kadar güzel oldu ki denemenizi tavsiye ederim. Şöyle sizin için bir tadayım. Evet, misler gibi olmuş canlarım. Hadi hoşça kalın. Çok güzel olmuş. Şöyle görünümü de güzel, kendi de güzel.
Söyle bakayım.
Sizlerden destek bekliyoruz.